İkinci maça geldim ama ikinci maç çok güzel bir maç olacak gibi geliyor. İnşallah çok güzel olur. Hani yenilsem de yensem de ben maçı atarım. Hiç umurumda olmaz oynadığım oyunu. Kötü oynarsam da atarım. Yenilsek de atarım. Karşıda Alice var. Valentina var. Ve Alpha var. Çok sıkıntı. Yani pikler bence aşırı derece sıkıntı olmuş. Alice salındı. Aslında Alice'i çekecektim. Dedim çekmeyeyim. Mecburen şimdi Esmeralda çekiyoruz dedim. Devam ettirelim abi. Sıradan bozmak. Bu arada şarjım 21 kaldı. İnşallah videoyu çıkarırız. Çıkarmazsak yarıda kalır yani, ne diyeyim. Atamayız herhalde. Başlayalım hadi bakalım. Farklı bayraklar geldi bu arada. Türkler galiba ama. Neyse bakacağız ne girmişler. Misilleme, alev, fiske fiske. Fark etmez çünkü Q'sundan çok zaten hızlandırma aldığı için Esmeralda. Mesela geçen ay fiske kullandım ama fiske fazla kullanmadım fark ettiyseniz. Yani zaten Q'sundan aldığı hızlandırma yetiyordu. Burayı döver miyiz bilmiyorum. Ha, döver gibiyiz de hani. Böyle bu arada zorlarız. Net zorlarız yani. Çok güzel düşürdük. Tam sıkıntı yok. Geri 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 geri, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel. Çok güzel. Neyiz biz be? Bu arada fiskesi yoksa gider. Sattı şu an yani. Sattı. Çok güzel abi. 3'e 2 bir skor öndeyiz ama ben 2 tane skor aldım. Hatta şöyle söyleyeyim, ben aşağıdakine bir uğrayayım. Bekle kanka bekle. Gir şuna bak, gir şuna ben. Neyse aldım aldım. Sıkıntı yok. Valla daha ne yapayım bilemiyorum. Hemen şu yengeci döneyim. Musa ormanlarıma tekrardan döneyim. Ben aldım alacağımı, yaptım yapacağım. İşte baba abi çar bu. Ya bu çara tank kas. Oyna. Sıralama kas. Ama mistikten sonrasını bilemem. Hani ondan sonrası şüpheli artık yani. Üste düşürdüler. Çok güzel abi. Erken önde çok güzel başladık. Zınk zınk zınk. Valla umarım sesleri iyidir ya. O kadar video falan çekiyorum var ya. Hani götüm ağlıyor burada ya. Şarj 20 kaldı. Yeter herhalde ya. Oo Lord gitmiş, geliyorum bekle.
Çok iyi, çok iyi. Bir kere öldüm bu arada. Orayı kestiysem kusura bakmayın şöyle ilk öncelikle. Alice'i falan kestim orada rahat zaten. Onsuz çok rahattı benim için. Şöyle diyecektim. Ultisini almış şerefsiz ya. Ah'tan düşmedim ha. Çok güzel ultiledi bu arada. Aşırı derece güzel ultiledi. Ben mavime döneyim hemen. Mavime döndüm.
Abi çıktı mı işten? Ne?
Bu reis ne yapıyor? Ben onu anlamadım. Abi sen benim mavimi niye aldın? Şimdi sen benim mavimi aldın, bir de üstüne öldün. Mal mısın oğlum sen? Gelsene şuraya. Varsa var geldir. Ya vallahi aşkına bir sal ya. Yapacak bir şey yok abi. Görmüyorlar öyle. Ben de geri çıkacağım. Hoppa. Şarjım kaldı 18. Rahatsız çar ya. Geliyor mavimi çalıyor ya. Hemen o üst taraf düştü. Üst tarafa ikinci baltası var ha. Bir şey değil bu arada. Daha yok mu anası? Tövbe şimdi küfür edeceğim ya. Şu ayazı çıkmam lazım benim. Çok hasar yiyorum. 3K hasar yemişim ondan. Bunu tek başına alırlar ya. Bu maç zor. Epey bir zor zaten belli de. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada babam bir falan girdi böyle. Kusura bakmayın ya. Yapacak bir şey yok. Ev hali yani. Bu her insanlarda var. Saklayacak bir şeyim yok zaten.
İyi aldınız silahını istiyorsunuz. Çok güzel oynadım be birader. Valentin'i reportlarsınız diyor. Oğlum sen nasıl bu kadar kasıldın? 6K. Oha sen adamı ne yaptın lan? Ya adam 5-5-0 gidiyor ama bayağı ezmiş yani. Çok çok rahat ezmiş bu arada. Abi Lix'in burada hasara bak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lix'in burada hasara baksana be. Ne oldu?
Mutfağı toparla.
Tamam aldım. Hop, hoppala. Herkes bir şey diyor anasını satayım. Herkes bir şey diyor. Reis benim ultimi aldı ya. Abi çok tilt ya. Hakan son anda geldi. Peki kardeş siz 3 şeysiniz değil mi? Ben size bir parlak zırh alsam mı ya? Ama kahin yerine parlak zırh mı alsam? Kardeş girerim, beni zorlama, ben geleceğim senin yanına. Yani sinir oluyorum. Alamayacaksın. Geliyorsun beni oyalıyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Madem alamayacaksın niye zorluyorsun ya? Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya. Çıldırtıyorlar. O dener ha, dener yani buraya. Manyak o. Novar alanlar manyak anasını satayım. Şuna girsene. Gir gir direkt gir. Gel zaten geliyorum. Oğlum ne ara gittin lan? <laughs> Adam var öyle bir gitti ya, ne güldüm lan. Reis bizi keseceğini zannediyor. Gel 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 benimle gel gel gel. Oğlum ne var kardeş, ney ney? O kadar kaşındığına değdi mi ya? Bu arada 1 vs 1'de biz birbirimizi zorlarız kanka.
Uhu, ne güzel oynadık lan. Aşırı derece bayıldım ha bu arada. Çok güzel oynadık. Kaç beyler kaç. Öleceğim ya. Düşün parlak bile çıkmadım yani daha doğrusu. Çıksam vuramayacaklar belki de. Gerek yok böyle maçlar için. Zaten adamlar 3 AP anasını satayım. Biz aslında 300 ama. Gitti abi, onun yapacağı hiçbir şey yok ya. O bitti artık. Onun şeyi hükmü o kadardı ya. Ya oynar da daha fazla aslında ama destekleyen yoktu bence yani. Şeye destekleyen yoktu. Hadi bakayım şöyle güzel. Sen orada bekleyeceksin. Biliyorum o hata yapacağını. O hataya düşeceğini biliyordum. Bu adam bakın 3 3 atmış. Kardeş hasar bile veremiyorum biliyor musun? Öyle durursam mıhlayacağım seni yani. Kardeş kesemezsin, anla şunu artık ya. Ya şu abinizi niye çağırdınız acaba? Aa, senin mana bitti. <laughs> Ama ben de bittim galiba. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Neyim ben, en iyisi falan mıyım? Ölmedim. Ölmedim, bildiğin ölümsüzlük açtım ya. Bu ne? Hadi kardeş, hadi. Evinize gidin. Support mu vardı lan? Support kim oğlum? Valentina değil mi? He, Regis ya. Yapacak bir şey yok oğlum yani oyun. İyi olan kazanırdı, biz kazandık. Ah, çarı gördünüz beyler. Ben fazla konuşamadım. Kusura bakmayın bu arada. Bu arada ben yattım. Yattım mı? Yattım, yattım, yattım. Stun çok yedim. Yapacak bir şey yok. Ya kısacası çar böyle. Çok bozuk. Metada yeri var mı bilmiyorum ama aşırı derece bozuk yani. Baksana. Bir yerini bulamıyor. Bence MVP One One oldu zaten, hak etti adam. Neyse, video bu kadardı. Bayağı kötü bir ezdik. Adamlar arasında birbirlerine girdiler. Ama ne güldüm biliyor musun? 5'e 5 vs 1 atıyor bildiğin öyle ya.
Nerflenmeli mi? Bence nerflenmeli yani. Bilmiyorum da. Ya çok geri yok aslında. Çok oynayan da yok. Ama oynuyor beyler yani. Harbiden oynuyor. Dediğim gibi Van Van aldı zaten. 10.9 13.7 aldı. Ölmüyor Çar yani. Harbi Çar ölmüyor. Bunların yaptığı saklık bilmiyorum. Yapsa aslında bio destek olarak normal tank alsalardı belki daha çok işe yarayabilirdi ama neyse, kendileri bilir. Video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bye.